Bugün soğan çorbası yapacağız. Evet efendim, hepiniz hoş geldiniz. Bugün çok klasik bir Fransız tarifiyle beraberiz. Yapması inanılmaz kolay. Aynı zamanda da bu arada soğan çorbası yapacağız. Fransız soğan çorbası. Bugüne kadar yaptığımız içeriklerin en maliyeti düşük olanı da olabilir bu arada. Böyle de bir bilgi vermiş olalım ve başlayalım. Şimdi elimizde çok az malzeme var. Onu anlatacaktım. Soğan var. Efendime söyleyeyim, bir et suyumuz var. Fırınlanmış kemiğin suyu. İsterseniz siz bu şekilde fırınlanmış kemik suyuyla da yapabilirsiniz. Ya da daha da maliyeti düşürmek istiyorsanız kemik bulyon ya da et bulyonla da yapabilirsiniz. Ama bunun kadar esmer olmayacaktır. Ama lezzet olarak bir kaybınız olmaz. Onu söyleyebilirim ama tabii her şeyin doğalı güzel. Evet, o zaman doğrayarak başlayayım ben. Yani ilk baktığınızda ya bu 1 litre kemik suyuyla nasıl olacak diyeceksiniz. Ama gün sonunda ben size bunun sözünü veriyorum. Soğanımız bayağı azalmış. Yani buram buram kötü bir soğan kokusu değil. Çok güzel bir aroması olacak. Yani çok aromatik, havalı. En sonunda da üzerine rende parmesan ve rende gravyer. Bir de burada Fransız bagetimiz var. Bunları da üzerine koyacağız. Bunun zaten olayı aslında ucuza çorbayı yapıyorsun abi. Ondan sonra üzerine peyniri, ekmeği atıyorsun. Fırına bir veriyorsun, çıkartıyorsun. Fransız soğan çorbası oluyor. Gerçekten çok lezzetli ama hiç öyle gözünüzde büyüttüğünüz kadar da yapması zor bir şey değil. Sinematografik olarak soğan çorbasını izlemek istiyorsanız da şimdi değil, şimdi bu videonun uzun halini izleyin siz. Ama daha sonrası için şuradaki linkten de bizim sinematografik soğan çorbası videomuza ulaşmanız mümkün. Burada gördüğünüz gibi bir tane taze soğanım var. O yine süsleme amaçlı kullanacağım kendisini. Şimdi böyle büyükçe bir tencerem var. 2 yemek kaşığı tereyağı koyuyorum. Ve tenceremi ocağa eğliyorum. Şimdi burada şöyle bir püf noktası verelim. Biliyorsunuz ben bas bas hep şunu söylüyorum. Tereyağı bir pişirme yağı değil. Tereyağı yüksek ısılarda yanar. Ama güzel bir karamel kokusu olmasını istiyoruz. Yani tereyağını aslında biraz karartmak istiyoruz. Ve tereyağını biraz da korumaya almak için üzerine de bir yemek kaşığı kadar çiçek yağı koyuyorum. Bu bakalım bir kızarsın. Üzerine ondan sonra soğanları alacağız. Bu arada kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğenmeyi, bildirimleri açmayı, Instagram ve Facebook'ta bizi takip etmeyi unutmayın.
Evet, burada biraz böyle aşağıda göreceğiniz gibi kararmaya başladı tereyağı. Bu benim için yeterli. Artık soğanı aldım. Biraz altını kıstım tencerenin. Evet, yanlardan şöyle güzelce bu ısının üste doğru çıkmasını istiyoruz. Şimdi biraz bekleyeceğiz. Yarım saat falan pişecek bu. Yarım saat içerisinde arada sırada geleceğim. Bunu şöyle bir karıştıracağım. Dibi karamelize oldukça çiğ soğanlarla dipteki yapışan, tencerenin dibi tutan bütün parçaları alacağım ve böyle esmer bir rengi olacak soğanın. İstediğimiz bu. Yol üstünde bakalım neler olduğunu göreceğiz. Evet, yarım saatin sonunda ara ara gelip karıştırdım. Harika bir rengi oldu soğanın ve böyle biraz da diplendirdik. Tam olarak istediğimiz bu. Şimdi sihir yapalım mı biraz? Evet, bu tarifi sevme nedenlerimden biri. Şimdi burada ya yarım su bardağı beyaz şarap kullanabilirsiniz ya da şarap, yani içki kullanmıyorsanız, alkol kullanmıyorsanız onun da bir çözümü var. Bir yarım su bardağı kadar elma sirkesi koydum, elma sirkesini. Bak, görüyor musun? Ne güzel temizliyor dibi. Dibindeki bütün karamelleri alıyorum. Şimdi buna Amerikalılar deglazing ya da Fransızlar déglacer diyorlar. Klasik bir çorba olacağı için bu. Biraz da kıvam ve almasını istiyoruz. Kıvam vermek için de şöyle bir yemek kaşığı kadar unu içine attım. Hızlı hızlı karıştırıyorum. Artık çok yapacağımız bir şey kalmadı. 1 litre kemik suyumuz var. Onu da hiç olmadı. Evet, şimdi bu bir kaynayacak. Zaten bir taşım kaynatmak derler ya, gerçekten bir taşım kaynatacağız. Ondan sonra da artık harika bir soğan çorbası sunumuna geçmiş olacağız. Uy, evet. Ve çorbamız artık hazır. Şöyle de bir gerçek var. Şimdi çok güzel bu soğan çorbasını yaptık. Bunun içine baharatları da ekledik. Son dakikada ne onun ismi? Defne yaprağı ve taze kekik ekledim içine. İsterseniz biberiye de ekleyebilirsiniz. Ama çok ben biberiye ile aram yok. Yani çorba da benim çorbam değil mi? Ben koymadım. Ama buna Fransızlar bouquet garni diyor. Yani şimdi son olarak bunun tuz ayarını yapacağız. Çorbalarda daha önce de söylemiştim. Ben tuzu en son koyuyorum ki tuzunu ayarlamak kolay olsun son kıvamında. Onu da bir şeyine bakalım.
Tuzu tamamdır. Ama biliyorsunuz ki ben ne kadar tuz attığımı söylemiyorum. Tuzu her zaman göz kararı atıyorum ve istediğim noktaya gelene kadar tuz eklemeye devam ediyorum. Süslemeye geçeceğiz dedik. Zeytinyağım var. Şöyle bir zeytinyağı alıyorum. Izgaralı bir tavam var. Bunu da ocağa alıyorum. Normal tavada yapmanız mümkün. Sadece ben biraz daha havalı dursun istiyorum. Tek şey değil de iki tane sunum yapayım be Ahmet. Ha? Bir tane sen içersin, bir tane ben içerim. Olmazsa olmazı. Soğan çorbasının içinde Fransız bageti servis edeceksiniz. Bu işin olmazsa olmazı. Şöyle baget dilimlerini zeytinyağı alıyorum ve ısınmakta olan ızgara tavama koyuyorum. Bu dediğim gibi normal tavada da kızartabilirsiniz. Bu güzel bir iz versin diye yapmak istiyorum. Bunları bir tezgaha alıyorum. Oh, çok güzel kızardı bu tarafları. Ama biraz daha aroma vermek istiyorum. Şimdi bir diş sarımsağım var. Şöyle vuruyorum sarımsakla. Arası açıldı. Şimdi böyle sarımsakla bu ekmekleri lezzetlendiriyorum. İkinci tarafın kızarması için tekrar tavama alıyorum. Ne durumda ekmeğimiz? Evet, benim için bu iz yeterli. Bunun altında kapadım. Sıcakta kalsın. Artık soğan çorbasını servis edelim. Bakalım nasıl servis edeceğiz. İki tane güvecim var. Fırına dayanıklı iki tane kap olması lazım ve bunun içinden çorba içebilmem lazım. O yüzden benim güveçlerim var. Alalım. Bak güzelliğe bak ya. Güzelliğe bak abi. Şimdi üzerinde şöyle bir dudak payı kadar bırakıyorum. Bakalım şekli en bozuk hangisi ise. Bunun şekli biraz daha bozuk. Şöyle içine daldırıyorum. Harika bir ses alıyorum. Biraz böyle gravyer peyniri ekliyorum. Gravyer peyniri Fransız gravyeri olabilir, İsviçre gravyeri olabilir, Kars gravyeri olabilir. Bunların hiçbiri yok ise de eski kaşar falan gibi. Şimdi biz burada süper aromatik bir çorba yapıyoruz. Bu aromatik çorbayı yaparken de bizim istediğimiz soğanla bu çok güzel peynir aromasını birlikte yaşayabilmek. Ondan dolayı şöyle bolca peynirini de koydum. Biraz parmesan. Bu da opsiyonel. Bazı lokantalar koyar Fransa'da, bazıları koymaz. Fırın tepsisinin dibine bu peynirler akmasın diye altına bir alüminyum folyo koydum. Herhangi bir yemeğe teması olmadığı için bu seferlik alüminyum folyo kullanmamın hoş görünmesini bekliyorum.
Burada bunun İngilizcesi broiler, yani üst ızgaranın kızartmasını istiyoruz. Bu aslında zaten sımsıcak. Bak şu tütmeyi göster Ahmet. Hala tütmeye devam ediyor. Bizim artık istediğimiz sadece işin şov tarafı. Bunun üzeri kızaracak. Ondan sonra beraber olacağız. Şimdi bunu aldım. Şuraya bir koyalım. Şöyle taze soğanı kıyıyorum. İyi o zaman biz <laughs> fotoğraf çekelim. Ondan sonra beraberiz. Evet, yani çok severek bakmaktan çok hoşlandığım bir çorba oldu bir kere. Ondan dolayı bir şu bakalım ekmeğinden çekelim. Bak bak, görüyor musun? Bak. Ben direkt bunu löplerim Ahmetciğim. Kusura bakmayacaksın. Biraz sıcak da olabilir bu. Vallahi gerçekten. Annem ve babam da çok sever soğan çorbası. Paris seyahatlerinde falan içerdik. Nasıl yapılıyor acaba falan diye düşünürdüm. Sonra gittim okulunu okudum ben bunu ve öğrendim nasıl olduğunu. Yani ilk defa burada yapmıyorum. Şimdi şarap içenler için söyleyeyim. Burada çok aromatik bir çorbamız var. İçine çok aromatik peynirler kullandık. Bunun yanına güzel bir sek beyaz şarap çok iyi gider. Sadece yani beslenme tavsiyesi değildir. Neydi onun öyle bir şey var ya. Şu anda süper Fransız hissediyorum kendimi. Bon appétit diyorum. Kendinize çok iyi bakın diyorum. Bonne journée. Au revoir.